Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben emirxsama.
Ben de Musa Ünlü. Bugün Brawl Stars'la beraber YUKİ KİT mücadelesini oynayacağız arkadaşlar.
Hoş geldin, hoş geldin.
Sen de hoş geldin. <laughs> İkimizin kanalına da aynı anda video çekiyoruz arkadaşlar şu anda. O yüzden ikimiz de hem ev sahibiyiz hem de konuğuz aslında.
Aynen. Bu arada ana hesabımı hiç fark etmedin.
Nasıl yani? Bakalım hemen.
<laughs>
Elmas rank. Lan! Lan!
Yine <laughs>
Lan! Oğlum tezgah oğlum. Ya sen ne yaptın?
arkadaşlar şöyle göstereyim hemen. Bir dakika kardeşim.
Niye bizi sattın?
Bir saniye canım benim. Ha, bu arada arkadaşlar ben tek başıma yaptım. Size karakter önereceğim.
Ben hazır verdim arkadaşlar. Aksesuar şey yıldız gücü olarak da burada göz alıyorsunuz.
Aynen.
Etrafı daha iyi görebilmek için. Bu videoyu Emo'nun gözünden izlemek için emirxsama kanalına, benim gözümden izlemek için de e, Musa Ünlü kanalına abone olmanız ve hani kanala gidip izleyeceksiniz arkadaşlar. Yani tam Türkçem olmayabilir. Ama anlatılmak istenen şeyi anlatabiliyorum. <laughs> Olaya bakacaksın hocam.
Niye ortada durmadın?
Benim kostüm peki? Git lan, o helal lan sana.
Tamam. Bilerek arkadaşlar poke aldım. Kimse bizi öldüremeyecek. Görüş sağla hocam bir de.
Tam görüş sağlıyorum size. Adam
Moa gelmesi kötü ya. Beni ilerleyin ilerleyin.
Adamların base'i açıyorum.
Ha, aynen. Mayın at Beyze. Ben şarjım var. Güzel bir rush atabiliriz.
Benim, benim de hiper şarjım var da bir saniye ultim dolmadı. Lan lan lan. Emo Emo.
Oğlum nasıl vuruyor bunlar? Moya bir şey yap Moya. Vur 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 vur. Helal olsun lan Moya. İleri askerler. Geliyor. Mayın at.
Allah bela.
Bir tarafa mayın at. Çok güzel.
Lan doksan canım kaldı artık, yeter.
Yanıma bir dakika. Bir bir sıkıntı ya burada. Bir bir kalkanı çok sıkıntı veriyor bize. Öldüremiyoruz iki saat. Ama Moya geçsene. Çok kötü durumdayız. Bir bir öldürmemiz lazım. Gözünü seveyim Moya savaş artık.
Oo, bir, bir, bir tutsan yeterli ya şu an zaten başka kimse kalmadı da. Lan.
Lan gidiyor tutalım.
Emo sesin robotlaştı lan bende. Ne oluyor oğlum?
Oğlum çok iyi.
Emo sesin robotlaştı mı?
Nasıl robot? Aa.
Oğlum sesin bayağı bildiğin robot ama.
Lan gol atacak.
<laughs> Arkadaşlar.
Bekle.
Emo burayı benim videomda izlersin. <laughs>
Çabuk savaş. <laughs> Tut. Vur onu.
Tamam.
Bekle.
Belki belki ölürüm falan diye geri şey yaptım. Uzaklaştırdım topu. Ultin var mı? Yok.
Ultim yok.
Benim olmak üzere. Bir, bir kere daha değdirsem topu. Ultim var lan oğlum, niye attınız lan?
Ya bu ne? Ya bu harbi mal ya. Çok garip şeyler oldu arkadaşlar şu an.
Oyun bizi bizim üzerimize oynuyor. Atma at boş kale. Aptal. Çabuk koş. Musa ne yaptın sen?
Lan oğlum.
<laughs>
Bir dakika dur, be- beynimi köşeye bıraktım galiba. Hadi hadi.
Ya cidden mi ya o kadar.
Allah belası. Oğlum bir, bir kaç on dakikadır bir boşuna oynuyoruz ama.
Ben bu arada gol atacaktım. Şey olmadı. Oyun topu attı. Arkadaşlar ilk el çok iyi gittik ama alamadık. Spike güzel.
Ya biraz üç versus iki idi galiba geçen tur ya.
Moya'dan daha iyidir.
<laughs>
Moya aynen çok haklı. Ortada dur sen, tam ortada dur.
Sağa bas kuruyorlar o.
Hocam beni öne bırakmayın. Saldır.
Lan ölmedi adam.
Meg'i vurun. Sola git.
Bende top.
Soldan git. Solda at. Sol kanat. Sol sol.
Yıldız şey e, ultimi bir saniye. Allah belasını. Dur ulti atacağım diye anasını topu attım. Atmaz olaydım.
Sağ taraf. Beni geçemez.
Vur bir kere. Tamam. Burada adam.
Mayın at kale önüne. Hiper şarj at. Hiper şarj at. Atamayacağım golü.
Bekle ben destekleyeceğim şimdi.
Gel. E, Darli bir tık satıyor rakip şey. Atıyorum. Lan oğlum öldüremedim lan bir Darli'yi. At at attın.
Al Spike. Önümde duruyor. Eşek ya, atamadım ya.
Yine ortada bekle. Ulan Poco oynamayı çok özlemişim ya.
Ha doğru, sen şimdi bin kupa yaptın değil mi?
Aynen. <laughs> İlk galiba Poco'yu bin kupa yapmıştım.
Arkadaşlar bu arada Emo'nun böyle dünya çapındaki başarısını ben kutluyorum. yetmiş üç bin kupa oldu. Yani onun adına gurur duyuyorum arkadaşlar.
Yani elli kulüpteyim yani. En- Atamadım. Çok aptalca bir hareket.
Can ver.
Yani orada bir tık salaklık yaptım benim hatam. Al. Koş koş. Spike vursana Allah'ın cezası. Bir vuramadı Kenji ya.
Lan hiper şarj attı. A
Oyala oyala geliyorum.
Canım yok.
Nerede rakip? Oğlum top gözüküyor.
Sağdaydı. Harbiden top gözükmüyor. Niye? E, eskiden uzakta olunca gözüküyordu. Ha, solda solda solda.
otuz saniye. Kenji sıkıntı Kenji. Gelin şunu bir kesin de. Lan yine kesemedik. Darli satıyor bu arada rakibi. Bu sefer de rakipten biri satıyor. Çok iyi.
Tamam.
Tamam. Work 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 work. See me and work work.
Değil mi yani böyle? <laughs>
Helal lan.
Oo.
<laughs> Gereksiz bir gol daha mı olsun? Helal olsun. Tutar bakalım Ender verdi.
Bende de Ender verdi.
Bak bu arada keşke videosunu çekse. Arkadaşlar sabah iki tane efsane gelmişti bana şeyden. Bu etkinlikten.
Ha. Şöyle size bir görüş sağlayayım efendim.
Saldırın.
Koş.
Oy. Çok güzel yıktık bu arada adamları.
Tabii. Çabuk.
Çok iyi oynadık.
Helal.
Bas bir şey değil mi? Bu üçlü akar bu arada.
Bu sefer de senin sesin şey oldu.
Lan yine mi robot olduk? <laughs>
Tamam, düzeldi şimdi. Gel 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 çabuk kanka gel. Koşun koşun. Allah, aa şeyi öldürem. Koş yardım. Oğlum mayın atsana ön tarafa Musa.
Amına ki. Hiper şarja basacaktım yanlış.
Allah seni kahretsin. <laughs> Oyala onlar, oyala orada.
Ultiye bas.
Canlı yelede. Atardık arkadaşlar ama Musa bir hata yaptı.
Evet evet arkadaşlar benim hatam, özür dilerim.
Yaptığın yüz milyonuncu hata oldu. Hayırlı olsun budur hata. <laughs> Gel. Al şunu. Patlat şeyine bas. Aksesuarın bas.
Lan.
Bizim adam gelemedi.
Şerefsiz.
Gel yanıma gel. Buna can verdim. Çok güzel. Oğlum iki kişi çok iyi oynuyorduk lan. Çabuk Musa gel. Golü sana atman lazım. Adamları çıkartmıyoruz base'den.
Geliyorum ben.
Hadi herkesi öldürdük. Çıkmadı iki saate. Atman lazım. Atma, atarsın koş. Sık. Heh.
İşte bu. Bu arada çok gerildim orada, biliyor musun, atamayacağım diye. <laughs>
Birimiz Penny alsın. Birimiz mister P alsın. Ne kazanacağız arkadaşlar? Ben burada Penny almıştım.
İnşallah.
Penny'yi sakın ulti, ultini önlere atma. Bak şu yeşil duvar var ya, onun arkasına at.
Tamam. Lan Kerem Aktürk ol geldi. Kerem Aktürk ol.
Ben de bir tık oyun kasıyor gibi.
Benim kolsuzluk peki şaka mı?
Bende de bir <laughs> oyun kasıyor.
<laughs> Adam ulti attı lan.
Oğlum siz çok geridesiniz. Biraz öne geçsenize. Özel bir bas saldır. Adamlar arka arkaya vur gitsin.
Lan yeşil duvarı kırmışlar.
<laughs> Süper.
<laughs> Lan yeşil duvar demişim. Bir saat yeşil duvar aradım ben. <laughs>
Güzel güzel. Hemen hiper şarjı atıyorum arkadaşlar, ultimi beklemiyorum.
Anasının. <laughs> Terbiyesizler oğlum, korktum.
No problem, buradayım.
<laughs> Bir, bir vardım sonra bir anda yok oldum ama. Yani dedim, ne oluyor?
Ama ben de yapmışım. Koru beni. Bir dakika ben şu.
Öldüm lan.
Yo yo. Şu.
Yo yo ya ya.
Arkadaşlar daha iyi görüyorsunuz. <laughs> Ya hep bunu unutuyorum ya, ekran parlaklığını.
<laughs>
Ben arkadaşlar normalde ekran parlaklığını en altta kullanıyorum.
Oğlum alakası yok onunla.
<laughs> Sen hiper şarj katmadın mı lan?
Çünkü evden çıkmıyor arkadaşlar. Aa, hiper şarjım varmış lan benim. Pardon arkadaşlar, görmedim.
on bir level. <laughs>
Attım arkadaşlar, hiper şarj attım. Lan <laughs> ma maç bitti.
Oyun bitti. İki saat hiper şarj atamamış ya.
<laughs> Oğlum hiç <laughs> şu an muhabbete daldık. Hiç dikkatimi çekmedi.
Aynen öyle.
Bizi oynuyor, bizi oynuyor.
Tamam. Bekle can yenile.
Kol Colt yaşıyor mu?
Colt öldü. Çok kötü sıkıyorum onu.
Ya şu ultiyi doldursam hadi.
Ben de bir tane vursam ha. Bekle. Yanlış attım ultiyi. Çok güzel Jess'in ultisi.
Tamam.
Bir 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 yaşıyor da.
Yeşil duvar attım hocam.
Geliyor geliyor.
Tamam, Bibi de öldü. <gasps> Ultini kırdı Emo.
Lan ikinci de <laughs> Vay Colt. İyi taktik bro. İnşallah yanlışlıkla yapmamışsındır. Adamlar arkadaşlar geçitmiyoruz. Bu arada bu e, yarın atmamız lazım videoları.
Evet arkadaşlar, bunu bakayım bugün en kaçı?
Taktikleri.
otuz biri. Ee, ayın birinde izliyor olmanız gerekiyor arkadaşlar.
O yüzden sabah erkenden atmaya çalışacağız.
A, hiper şarjı, hiper şarjı attım hocam. Uzağa attım biraz olsun.
Bu arada normalde edit- galiba bayağı süper kazanmıyoruz.
Yine oyun bitti. <laughs> Evet evet.
Bu kazanamadım. Yine Ender.
Ben süper ender verdi.
Uf, karakter yok ya biliyor musun Buzoki? Ali al istiyorsan Ali al sen de. Sen oynamayı biliyorsun.
Olur. Arkadaşlar görüyorsunuz Türkiye beşinci kulübündeki olan adam. Kaçtı Türkiye elli miydi? ellisi, ellisi miydi?
elli.
<laughs> Kaç?
<laughs>
elli iki mi?
elli iki miydi elli idi galiba. Bilmiyorum öyle bir şey işte.
Tamam. Türkiye elli ikincisindeki e, kulübündeki adam bana diyor Ali iyi oynuyor. Ya arkadaşlar ben de biliyorum. <laughs>
Lan! <laughs> Direkt top oynama hocam. Dur bakalım rakibe. Bu arada burada Mortis gidiyor da ihtimalle oynayamayız ya.
Ha, üç kişilik miydi bu?
Aynen. Duvarı delmem lazım. Topu al sen. Ne yaptın?
Attığımda adam.
<laughs> Okay, no problem.
Yanıyorum Fuat abi. Aa, helal lan sana.
Güzel güzel Mortis'imiz iyi gibi.
Mortis'le beraber ilerliyoruz.
Yani o
Helal lan Mortis. Ben oyaladım, o attı abi. Abi ben ben varım ya o yüzden.
duvarı tekrar deleceğim. Ya da delmeyeyim dur.
Lan mermim gel.
Atamadım.
At at bir kere daha hadi lan.
Atam.
<laughs> Hoca acında.
Çok kötü. Ya ben bunu hiç sevmiyorum arkadaşlar, oynayamıyorum diskin. Tut.
Ben neyim böyle?
Bana pas at. Neyse tamam at.
O.
Atabildim mi? Yoksa öylesine mi attım?
Val öylesine attım ben de. Lan keşke öyle atmaya çalışsaydım lan. Çok havalı oluyor biliyor musun?
Tutuyorum belki. <laughs>
Ben tadını bilmem onun. <laughs> Atsana bana, deneyeyim bir. Neyse sen sen dene, sen dene.
Dur bir dakika şu an. Sen saldır saldır saldır.
Lan bana niye atıyorsun?
Yanlış bir. Mortis boş kale. Ne yapıyor lan? <laughs> Neyse. Yanlış yaptın.
Aa, adam da görünmez olmuş.
<laughs> Lan gol yedik.
Hayır.
Ya Mortis yapacağın işi ya.
Sukma kok attı lan.
<laughs> Öyle atılır mı? Topu tut. Ben hiper şarj basacağım. Oğlum lan oyun çok pis kastı. Arkadaşlar internetim kasıyor.
Lan atamadım. Lan oha.
Ben şu an öylesine
Yanlışlıkla. <laughs> Oğlum üç kişinin arasında nasıl atabilirim ya? Arkadaşlar oyun bozuk ya. Neyse.
Ben de oyun kasıyor arkadaşlar, kusura bakmayın.
Bu sahneyi benden izleyebilirsiniz. <laughs>
Böyle ben ol. Ha.
Nasipse son maç arkadaşlar. Ulan bu arada eskiden Emo ile arkadaşlar YouTube'un başlarında böyle bizim YouTube kariyerimizin başlangıçlarında e, vlog tarzı videolar çekiyorduk arkadaşlar.
Bekle.
O zamanlar ben Brawl Stars Brawl Stars yoktu yani.
Uf, kim o pas bana attı? Hangi salak?
Vallahi ben değilim.
Kalenin önünü delecektim, delemedim anasını. Geldi bir tık sıkıntı hocam.
Bence fazlaca sıkıntı. Melodi de bu arada çok problem. Ya Livanur. İnşallah o top gol değildir.
Edgar'ımız nerede? <laughs> İyi tut.
Bekliyor, base'de bekliyor.
Nereye attı? Adamların üstüne attı aptal ya. Sol tarafa atsın. Anasını. Oo pek yedik. Lan atamadın. Top alamadım.
Tutamıyorum ki.
Bizimki mal ya mal. Sol taraf boş anasını atsana kafana göre. Kaleyi delmeye çalışacağım. Tabii o şeydi. Anasını ya.
Dayı bir of e, oğlum. Ems püskürtüyor. Kenji'ye saldıramıyorum ki. Ha siktir.
Attım. Belki gol olur. İnanıyorum.
Hadi. <laughs> Olmadı, olmadı.
Olmadı. <laughs> Nerede takıldı hocam. Ya sen nasıl Edgar oyuncususun ya? Bak hele bak. Oo Nub'a bak. Allah'ın kolsuzu.
Kenji'yi öldüremiyorum bu arada ben. Tek şeyde, tek saldırmada öldüremiyorum.
Ben şu bir, bir avantaj da olsun bize. Hele hele. Topu elinde bekliyor anca. Bizi zıplasa adamlara alacak aslında da.
Ha, ultiyle alabiliyorum bu arada. Kenji öldü, iki kişiler. Belki atabilir bu arada ya.
Ya atamıyor aptal bu. <laughs> Top elinde anca bekle, tamam mı? Aferin.
Ben deneyeceğim bakalım. Sen base'de misin? Al, al top al.
Saldır bakayım hocam. Bana bir açıklık yarat. Attım şöyle belki olur diye.
Helal lan.
Go.
<laughs> Ay ben <laughs> üç kişinin arasında bak gene ya.
Onu için. Başlıyorum ben.
Rush'la. Ben de rushladım. Allah kahretsin. Kenji öldü. Top Emz'de inşallah atamaz. Atıyor.
Baya
Atamıyor.
tutun, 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 tutun. Tuttum. Açılacak kaleler bekle.
Öldüm lan.
Allah kahretsin.
Çok sıkıntı.
Attım. Gider inşallah. Gitti. Gidemedi. Topu almam lazım. Berak bana.
Bırakıyorum.
Ata gitmedi. Gitti, gitti mi?
Hadi.
Gitti mi? Tuttular.
Gitti. Nasıl tutuyorlar ya, of ya.
Atamıyorum ki, şeylerini bilmiyorum. <laughs> Aa, boş kale. Sorry bro.
Helal lan. Arkadaşlar sıfır yenilgiyle ilk defa, bu arada benim kariyerimde ilk defa böyle bir şey oldu arkadaşlar. <laughs> Sıfır yenilgiyle YUKİ Kit'i almış bulunmaktayız.
<laughs>
Gördüğünüz gibi karşınızda YUKİ Kit. Bembeyaz bir şey. Enderli de zaten bakayım genel diyor arkadaşlar. Muhtemelen çok kötü.
Dendek bir şey. Bu arada bir sürü kit kostümü gelmiş arkadaşlar. O da onlardan biri işte.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Buraya kadar izlediğiniz için gerçekten teşekkür ederiz. Ve buraya kadar izleyen gerçek izleyicilerimiz abone olup like atarsanız çok mutlu oluruz. Ee, bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. emirxsama <laughs> yok. Bak. <laughs> Ben Musa.
Evet, isim değişmem lazım. <laughs> Evet, ismimi değişmem lazım.
Ha? Evet. <laughs> Bence de. <laughs> Emo kanal. <laughs> Musa anne bay bay diler. Şey Kamil Koç gibi oldu ama.
Bay bay arkadaşlar.
<laughs> Sayın yolcularımız.
Bitirdim ben.
<laughs> Tamamdır.
<laughs> Dur. Ara WhatsApp'tan.
Görüşürüz arkadaşlar.